Gülşen abi yani bizim Abidin, derdime bir çare. İçimi döktüm, kendimi yazdım, postaladım sana. Derdin mi var? Yazsana sen de. Sırrın mı var? E-postala sen de. Kapkara kutu, çare suyu, Gülşen abla. Gülşen abi yani bizim Abidin, derdime bir çare. Kim inanır ki yani Gülşen abla? Oh, oh. Derdin mi var? Yazsana sen de. Sırrın mı var? E-postala sen de. Kapkara kutu, çare suyu, Gülşen abla.
Anne! Ya sabah sabah şu dizileri seyrediyorsun, bari sesini kıs ne olursun.
Bana bak şimdi bırak televizyonu, daha mühim bir şey söyleyeceğim. Senin çocukken yaptığın sulu boya resimler vardı. Onları aradım aradım bulamadım. Bir de pembe vardı. Onu niye zor buldun?
Bu ne hal? Bir yere mi gidiyorsun?
Ne var halimde bir şey mi var? Tamam hadi. Fikret Bey'le buluşacağız, kahveye gideceğiz, biraz oturup konuşacağız orada.
Kahve mi?
Evet.
Kafe olmasın sakın.
Ama kahve kafe. Ben de bu fırsattan yararlanıp biraz senden bahsedeceğim kendisine.
Benden ne o niye?
Evladım. Bak kızı bir türlü alamıyorsun. Adama bir parça sevimli gözükmen lazım. Seni tanıması lazım ki kızını sana versin bak.
Anne ben zaten adam... Yahu niye karışıyorsun benim işlerime?
Ay ben karışmasam sen bir iş yapamazsın Abidin.
Yapmama izin vermiyorsun da ondan. Bak ben şimdi kaymakama gidip bir ikametgah senedi bile alamam.
<laughs> Alamazsın. Hakikaten alamazsın. Çünkü ikametgah kağıdını veya senedini kaymakam değil, muhtar verir, mahalle muhtarı.
Ciddi mi? Bak onu bile bilmiyorum.
Evet, bilmezsin.
Eyvah.
Ne oldu gene?
Ben geçen gün döviz bürosuna gidip hesap açtırdım. Adama parayı verdim, o da bana cüzdan. Eyvah!
Aa, Abidin!
Eyvah!
Buyurun. Aa Sevda Hanım, kapıyı niye öyle yavaş çaldınız? Sizi fark edemedim biliyor musunuz? <laughs> Evet.
Kapıyı mı? Sizi mi?
Evet.
Ama siz her zaman...
Bırakın her zaman canım, o size göre değil, başkaları için. Siz kapıyı istediğiniz şiddetle çalabilir, hatta isterseniz baltayla kırabilirsiniz. Evet, buyurun oturun, buyurun. Ha, oturun bir dakika, bir dakika müsaade edin. Şimdi buyurun.
Aman Asım Bey, rica ederim.
Çok mersi. Buyurun, rica ederim.
Ay acaba ben miyim? Evet, ta kendim.
Ya.
Asım Bey, beni başka biriyle karıştırmıyorsunuz değil mi?
Aa, siz Sevda Hanım'sınız, sizi başka biriyle nasıl karıştırabilirim efendim?
Asım Bey, işten mi kovuldum? Böyle davranmanızın sebebi bu mu?
Tam tersi, tam tersi. Patron sizi çok beğenmiş Sevda Hanım.
Beğenmiş mi?
Evet, gazeteye geldiği zaman benim yanımda ve daha sonra çalışırken görmüş, gözlerinizdeki zeka pırıltılarını ve çalışma aşkınızı fark etmiş. Ya, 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 ya.
Ah, demek fark etmiş.
Bundan sonra daha sorumluluk isteyen bir görev veriyor size. Gazeteye bazı şeyler alacağız, bunları beraberce almamızı istedi.
Sizinle beraber mi?
Evet, bu bir başlangıç. Muhabirliğin yanı sıra yönetim kademesinde de görev almanızı istedi. Bizim patronun gözüne girmek kolay değil Sevda Hanım.
Buna çok sevindim. Umarım patronun gözleri bozuk değildir.
<laughs> Hiç güleceğim yok. <laughs> Ya, çok komik vallahi. <laughs> Çok güzel bir espri yaptınız Sevda Hanım. Kutlarım sizi.
Asım Bey, bakın ilk önce isterseniz şu yağcılığı bırakın.
<laughs> Efendim.
Böyle bir resmiyete hiç gerek yok. Bana eskiden olduğu gibi Sevda diyebilirsiniz.
O zaman Sevda geç otur bakayım oraya, otur. Otur, otur, otur. Birazdan buraya bir telefon şirketinden bir satış temsilcisi gelecek. Gazeteye birkaç tane telefon alacağız, tamam mı? Yalnız burada çok önemli bir nokta var.
Neymiş o?
Pazarlık.
Pazarlık mı?
Evet, çünkü bize bir şey satmak isteyenler muhakkak kazık atmak isterler. Bunu hiçbir zaman unutmayacaksın.
Anlıyorum.
Anlamıyorsun da anlamıyorsun. Ben anlatacağım ki anlayacaksın değil mi? Onlar bize kim bir şey satmak istiyorsa muhakkak bizim düşmanımızdır. Bizim cüzdanımızda gözleri vardır. Onlar kanlı gözlü akbabalardır. Onları böyle avucumuzda ezip böyle parçalamamız lazım, tamam mı? Das ist eine Hochus, das Hoch ist ein über alles Deutschland. Ich liebe dich, das eine Hoch.
Asım Bey, Asım Bey sakin olun.
Jawohl, ay jawohl diyorum. İyiyim iyiyim, merak etme.
İşte Gülşen ablacığım, durum bu. Bunlar kuruntu olabilir, evham olabilir. Ama sanmıyorum, ben kendimi biliyorum.
Evet. <clears throat> Evet Gültekin Bey, bence de öyle ama ne bileyim demin laf arasında hamile de olabilirim demiştiniz de ben şey yapamadım.
Ama öyle belirtiler vardı ki, evet saçma olabilir. Ama dünya öyle garipliklerle dolu ki bunlardan biri neden benim başıma gelmesin diye düşündüm. Sizin de gözleriniz kararsa, başınız dönse, mideniz bulansa aklınıza başka ne gelebilir?
Grip olduğumu düşünebilirim.
Evet, sonuç olarak meğerse ben de gripmişim ama doktorun doğru söylediğini nereden bilebilirim?
Ne oldu?
Şurama bir ağrı girdi. Yumurtadan olacak.
Yumurtadan mı?
Evet, sabah kahvaltısında yumurta yemiştim. Ne zaman yumurta yesem o günün akşamı gözlerim morarır, başım şişer.
Allah Allah, niye?
Yumurta yiyince doğru hastaneye giderim. Bütün gün uğraşırım. Doktorlar bir türlü inanmazlar ve sonunda beni döverler. Gülşen abla.
Ne var?
Saçları sapsarı Gülşen abla. Bir şeyin yok değil mi?
Yo, niye? Gülşen abla ha? Aa, Abidin abi. Ben aslında Gülşen abla değilim.
Aslında bir acayiplik olduğunu anlamıştım. Siz çok hastasınız. Gülşen ablanın erkek olmadığını herkes bilir. Siz de onu mu görmeye geldiniz beyefendi?
Hayır, ben Gülşen ablayım. Hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Abi, bunca zamandır saçlarımın sarı olduğunu niye söylemedin abi? Ben çok hastayım.
Bakın Fikret Bey. Bu Abidinciğimin 7 yaşında yaptığı sulu boya resim.
Bunu 7 yaşında.
Evet. Ne kadar güzel değil mi?
Aman efendim, bendeniz o yaşta yağlı boya tablolar yapıyordum. Bu nedir ki?
Beğenmediniz değil mi? Şimdi dur bakayım neredeydi o? Hah, şuna bakın. Ah canım yavrum benim. Ah güzel evladım benim. Bakın, bakın şu resme bakın. 9 yaşında.
Ne yapıyor bu?
Aa, dilini burnuna değdiriyor. Ne?
Ne?
Evet, dilini burnuna değdiriyor. Şimdi düşünün Fikret Bey. 9 yaşında bir çocuğun dilini burnuna değdirmesi ne kadar bir önemli. Kaç kişi yapabilir dünyada bu işi?
Anlıyorum efendim. Şimdi kim bilir daha neler yapabiliyordur. Belki de diliyle saçlarını falan düzeltebiliyordur. Efendim, o yaşlarda Mozart'ın kaç konçerto bestelediğini biliyor musunuz? Ya işte her anne baba çocuklarının üstün zekalı olduğunu sanır. Ama bunun bir kıstası vardır herhalde, değil mi efendim?
Evet vardır. <laughs> Şimdi siz müzikten bahsediyorsunuz.
Evet efendim.
Mozart'tan bahsediyorsunuz, konçertosundan bahsediyorsunuz.
Evet efendim. Evet efendim.
Ah Abidinciğim ne kadar kabiliyetli müzisyen bir çocuktu. Ah ne fevkalade bir çocuktu. Ah.
Herhalde müzik kitaplarını çok güzel yiyordu.
Ah, şimdi esprinin sırası mı Fikret Bey? Çok güzel müzik yapardı Abidin.
Öyle mi efendim?
Evet, çok güzel müzik yapardı.
Ya.
Dümbelek çalardı.
Nasıl?
Karnından.
Ne?
Oh, Gültekin Bey yapmayın, çok rica ederim. Yani 5 tane parmağım var diye de doktora gidilmez.
Birisi diğerlerinden daha küçük.
Olsun, olsun. Yine de gidilmez.
Abi ne olur yapma. Deminden beri göbeğine vurup duruyorsun.
Niye?
Ne bileyim, belki göbeği patlar.
Doğru söylüyor.
Ayrıca Gültekin abi ben şunu fark ettim. Benim gözlerim yeşil. Sonra nefes alınca, şöyle burnumdan nefes alınca şey oluyor.
Yapma! Yapma! Odadaki bütün havayı bitireceksin.
Gördün mü ne yaptığını şimdi?
Özür dilerim ya.
Çekil. Allah Allah. Gelin Gültekin Bey. Gelin hava alın şuradan. Gelin, çok rica ederim. Çok rica ederim. Yapmayın. Ne yapıyorsun Nejat? Gel, geçti. Geçti tamam. Geçti buyurun. Buyurun geçti. Yapmayın Gültekin Bey.
Hayır.
Bunun sonu hastalık hastalığı biliyorsunuz. Galiba siz de farkındasınız da beni görmeye geldiniz.
Aslında ben onun için gelmedim. Aslında size de gelmedim. Bu gazeteye ben sağlığınız ve siz yazılarını yazan doktorla görüşmeye geldim. Ama yanlışlıkla bu odaya girince asıl Gülşen abla benim. Gülşen abladan daha iyiyim. Gülşen abla benim diye kendi kendine konuşan şu adamla karşılaştım.
Evet. Her neyse. Şimdi Gültekin Bey, bütün bunların Ne oldu? Aa, bacağım uçtu. Oh, ne olmuş olabilir ki?
Bacak sıtması bu.
Ne?
Evet. Ben daha önce olmuştum. Çok tehlikeli bir hastalıktır. Doktorlar böyle bir hastalık olmadığını söylediler ama ben üzülmeyeyim diye yalan söylemiş olacaklar.
Eyvah.
Daha sonra göbek körlüğüne çeviriyor.
Göbek körlüğü mü? Aman Allah'ım, bilmediğimiz ne kadar çok hastalık var.
Ya göbek körlüğü. Sonra göbek havası çaldığında göbek atamıyorsunuz. Öyle duruyorsunuz. Herkes size gülüyor.
Korkunç bir şey bu.
Abi bir de ben...
Abi fazla yaklaşmayalım. Tehlikeli olabilir.
Hı? Çok rica ederim. Böyle yapmayın. Bunlar evham, bunlar kuruntu. Biz aklı başında insanlarız. Olgun insanlarız. Yapma, yüzüme doğru öksürme be sarı kafa.
Evet, gördüğünüz gibi cihazlarımız en yeni teknoloji ürünleridir. Pişman olmayacaksınız.
<clears throat> Biraz ikram eder misiniz?
Efendim?
Son fiyat bu mu acaba?
Tabii efendim. Şirketimiz uluslararası önemli bir firmadır ve pazarlık yapmak kurallarımıza aykırıdır.
Fiş almasak ne kadar olur?
Nasıl?
Efendim hanımefendi işinde başarılı her insan gibi ticaret ve pazarlık konusunda biraz tecrübesiz. İsterseniz birlikte konuşalım.
Tabii efendim. Ama yalnız dediğim gibi pazarlık yapmak...
Pazarda bunlar kaça?
Ne?
Pazar yerinde diyorum. Bizim pazar yerinde bunları okka ile satıyorlar da.
<laughs> Aman efendim olur mu? Bunlar Japon malı.
Nereden bileyim Japon malı olduğunu?
İşte bakın altlarında yazıyor. Made in Japan.
Pardon bir dakika, bir saniye. <laughs> Buyurun.
Made in Japon. Buyurun size Japon malı bir zımba. Ne bileyim bunda sizin yazmadığınızı.
<laughs> Şaka yapıyorsunuz herhalde.
Kaça bunlar?
Evet, bir dakika. 3.750.000 lira.
Ha, ne? Japonlar karate biliyor diye mi bu kadar pahalı satıyorlar bunu?
Fiyatlarımız sabittir efendim.
Ha.
Ama madem ısrar ediyorsunuz, size bir dost işi yapalım. Siz ne kadar verebilirsiniz?
3700 lira.
Ne?
2700 lira.
Ne?
2700 lira da 6 taksitte alırım.
Ya benim gözlerim biraz sarı gibi. Allah Allah.
Ben de kendimi çok halsiz hissediyorum abi. Bak, terliyorum da.
Bilirim, hep böyle başlar.
Ne? Ne başlar?
Bilmesen daha iyi. Çünkü onun henüz tedavisi bulunamadı.
Eyvah.
Aa! Mahvoldum! Aa! Nejat Gültekin! Aa! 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 Ya ben gözlerimi kapatınca hiçbir şey görmüyorum. Aa! Ah! Aa! Aa! Ah!
Aman tanrım.
Bu bana da olmuştu. İşin en zor tarafı nedir biliyor musunuz?
Ne?
Bu durumda sokakta kalmak.
Neden?
Trafik lambalarını görmediğin için yolun bir tarafında kalır, öbür tarafa geçemez, ölürsün.
Eyvah! Eyvah! Niye ben? Niye ben? Ben bu durumda fazla yaşamam. Hemen bir vasiyet yazmam lazım.
Benim için de yaz abi. Ben yerimden kıpırdayamıyorum.
Ya ben yazmaya başlayınca bilgisayar bozulursa? Diyelim tuşlara basınca A harfi bozuldu. O zaman adımı nasıl yazacağım?
Bidin.
Evet. Mektubu okuyan Bidin kim diye sormaz mı? Gazeteler Bidin adında biri öldü diye yazar. Düşünsene. Yakınlarım bile benim öldüğümü bilmeyecek. Ne yapıyorum ben? Ben niye kalktım ayağa? Ya düşüp bir yerimi kırarsam? Nejat.
Abi.
Nejat biz ne yapıyoruz böyle?
Bittim ben abi. Karnımdan sesler geliyor. Dile bak. Gur gur. Motor. Motor var abi. Eyvah.
Senin karnın acıkmış salak. Ne oluyor bize? Hiçbir şeyimiz yok. Hastalık hastası olduk biz de. Sapasağlamız evhamdan böyle oldu. Hep senin yüzünden.
Bu çok fena. Sen artık gidicisin.
Ya neden gideceğim?
Kaçınılmaz sondan önce insan biraz kendini iyi hissedermiş, bilmiyor musun? Sonra?
Sonra?
Doktora haber verin. Bir sedye bulsunlar. Sağlık yazılarını yazan doktor nerede?
Üst katta, çabuk.
Nejat!
Abi. Abi ben gidiyorum. Hakkını helal et abi. İyi günlerimiz oldu. Ya kötü günlerimiz oldu. Gün oldu. Ben senin elbiselerini giydim. Gün oldu. Telefonları ben Gülşen ablayım diye açtım.
Vay alçak vay. Çabuk kalk oradan.
Niye abi?
Kalk dedim. Zaten halim yok. Kalk. Kalk şu dolabı aç. Dolabı aç. Orada dobiş var.
Şunu Dobiş mi?
Ver onu bana.
Dobiş mi abi?
Evet benim o. Çabuk ver onu bana.
Aa, bu ne abi? Bu hep burada mıydı?
Dobiş. O benim arkadaşım. Yıllardır sakladım onu. Çabuk ver onu bana. Çabuk ver. Çocukken hep buna sarılarak yatmak isterdim. Annem hiç izin vermezdi. <laughs> Tüyleri ağzına kaçar Abidin derdi. Ama şimdi ne olursa olsun sarılacağım ona. Tüyleri ağzıma kaçsa da umurumda değil. Son dakikalarımı Dobiş'le geçireceğim.
Ben de sarılabilir miyim Dobiş'e?
Dobiş.
Ha?
Bırak bunu. Benim Dobiş'im o.
Sarılayım.
Bırak.
Dobiş.
Benim Dobiş'im o. Bırak.
Dobiş.
Çekil.
Dobiş.
Dobiş.
Fakat Naciye Hanım siz de takdir edersiniz ki yani 14 yaşında bir oğlan çocuğunun dişlerini tek başına fırçalaması herhalde öyle olağanüstü bir şey değil.
Aa, öyle demeyin ama şimdi Fikret Bey. Bir kere o zaman üç açılı diş fırçaları yoktu. El arkadaşıyla kadar böyle fırçalaması tek açılı fırçayla. Herhalde bir meziyettir yani.
Anlıyorum efendim, anlıyorum. Siz fevkalade bir insansınız.
Teşekkür.
Çok da güzelsiniz.
Ay teşekkür ederim.
Yalnız efendim bu Abidin bu evlilik müessesesini yürütebilecek gibi gelmiyor bana.
Aa, öyle demeyin canım. Yürütenler nasıl yürütüyor? Bal gibi yürütürler. Biz de biraz yardımcı oluruz. Değil mi? Ha, sonra bir küçücük torun olsun istemez misiniz?
Aman efendim kim istemez? Elbette isterim ama yani ille de bir torun sahibi olacağım diye 3,5 kiloluk bir Abidin daha bilemiyorum.
Ay vallahi beni çok kırıyorsunuz. Ha durun bakın size ne gösterecektim. Bir dakika, bir dakika.
Nedir bu efendim?
Bu ambalaj köpüğü.
Öyle mi?
Evet, bizim komşuya Abidin 5 yaşındayken, pardon 7 yaşındayken buzdolabı gelmişti.
Evet.
Onun ambalaj köpüğü kocaman bir şeydi. Abidin bunu yiye yiye bu kadar bıraktı, hatıra diye saklıyorum.
Yemiş mi? Niye?
Evet yedi, yedi. Peynir diye.
Aa, ama yani bu aklı başında yapacak bir insanın yapacağı iş değil.
Evet, peynir diye yedi. Aa, öyle değil. Aa, o iyi kalpliliğinden yedi. Aile bütçesine katkısı olsun diye. Peynir niyetine yedi evladım. Sonra bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Abidin bu kadar iyi bir çocuk olmasa o gazetede bu kadar uzun süre kalabilir miydi? Onu işten çıkarırlardı. Yaptığı iş iyilik işi. Herkese yardımcı oluyor. Gülşen abi diye mektup yazıyorlar. Çağrı arıyorlar. Değil mi ama efendim?
Ama efendim yani aklımda yanlış kalmadıysa Abidin'i o Körfez Savaşı sırasında Bağdat'a gazetenin muhabiri olarak göndermek istemişlerdi. Daha önce de Çernobil'e göndermek istemişlerdi.
Aa, bu gazetenin Abidin'den vazgeçmesi demek değil. Bilhassa yolladılar. Kimse gitmek istemeyince Abidin'cim iyi kalpliliğinden Kendini feda etti ve gitti. Fedakarlıktan gitti oraya. Siz Abidin'i iş başında hiç görmüyorsunuz. Yolumuzun üzerinde isterseniz kalkalım şöyle sizinle matbaaya gidelim. Abidin'i bir iş başında görün.
Efendim ben Abidin'in odasına ne zaman girdiysem mutlaka başıma bir iş gelmiştir. Yani fikrimi değiştireceğini pek sanmam.
Aa, değiştirirsiniz, değiştirirsiniz. Sonra Abidin o kadar çok değişti, o kadar çok değişti ki tamamen böyle sert, tuttuğunu koparan bir erkek oldu. Böyle anne kuzusu olmaktan artık vazgeçti. İsterseniz gidelim, gözünüzden görün.
Gültekin gelmeden önce toparlanmalıyız Nejat. Kendimize gelmeliyiz. Bu işin sonu iyi değil. Nejat, senin nabzın kaç? Benimki 25.
Benimki durmuş.
Durmuş mu? Saçmalama. Olmaz öyle şey.
Ben ölmüşüm haberim yok. Altı işte.
Salak salak konuşma. Ah, bu işin sonu iyi değil Nejat. Evhamdan oldu bütün bunlar. Evham, evham çok kötü bir şeydir. Evham, insana hiç olmadık şeyleri olmuş gibi göstertir. Gültekin'e yardım etmek zorundayız Nejat.
Kusura bakmayın, rahatsız ettim. Aslında ben doktoru görmeye geldim ama odayı karıştırdım. Siz de bir doktora görünseniz iyi olur.
Allah Allah, çok enteresan bir adam. Vah vah.
Asım Bey, benim rengim gerçekten mi çok beyaz?
Evet.
Şu aynaya bir bakabilir miyim?
Ha? Bak kızım bak.
İyi gibi görünüyorum aslında. Bir şeyim olmasın Asım Bey.
İnşallah yoktur. Yani varsa da bulaşıcı olmasın. Bak benim de ellerim uyuşmaya başladı.
Benim de şurada bir şey var, bir sertlik var.
Bakayım.
Nedir?
Aa, dirseğiniz galiba.
Ha, evet, dirsek.
E tabii orada dirsek olur oğlum. Benim rengim nasıl?
Bilmem her zamanki gibisine benziyor.
Ben şüpheli konuşmaya başladım. Nasıl sizce? Ha?
Bilmem.
Ha, iyi. Hayır, şekerim yükselince böyle olurum da.
Evhamlanmayalım canım.
Doğru, haklısın. Bırakalım evhamı. Sen şimdi benim son teklifime ne diyorsun onu söyle bana.
Daha da bir sürü yere uğrayacağım.
Olsun.
Şimdi Asım Bey,
Efendim. Efendim canım.
az önce cihaz başına 1125 liralık teklifinizi kabul etsem bile şirketten bana ne derler biliyor musunuz?
Ha. Biliyorum. Aferin sana delikanlı, adamları iyi kazıkladın derler.
Hayır, pılını pırtını topla defol git derler. Japon müdürlerse takara muro horio koro huzo derler.
O ne demek?
Beni çöpleri tek başına imha edebilecek bir çöp bidonu yapacaklarını söylerler. Bakın Asım Bey, az önce 3750 lira demiştiniz. İlk teklifiniz buydu.
Aa, ilk teklifimden bu yana yarım saat geçti oğlum. Artık bu telefonun modası kalmamıştır. Şimdi benim son teklifim var. Ya 745 lira veririm ya da bu işten vazgeçerim. Ne yapacağız elimizde?
Meslek yaşamımda ilk defa böyle bir pazarlık yapıyorum. 745 lira. Bu çok saçma.
Tamam, o saçmaysa yeni bir teklif, yepyeni bir teklif. 345 lira veririm tanesine ve 2 gün sonra sana da çek yazarım. Tamam mı?
Bak gülüyor. <laughs> Peşin parayı görünce nasıl gülersin kerata.
Toparlanmalıyız. Evhamın sonu paranoyak olmaktır. Biz öyle değiliz. Kendimize gelmeliyiz. Nejat. Nejat. Sen... Ya bana bakan yüzünün altında, bu sarı saçlarının altında sen bir uzaylıysan, ne bileyim ben? Ya dünyadaki bütün iyilik yapan insanları öldürmeye geldiysen, belki de bütün gazetenin ablalarını öldüreceksin.
Hasta halime güldürme beni abi. Sen daha şimdiden paranoyak olmuşsun bile.
Asıl paranoyak sensin. Maskeni çıkar. O maskenin altında uzaylı bir yaratık var değil mi? Yeşil yaratık. Çıkar çabuk. Soyun. Göster gerçek yüzünü.
Belki de sen katilsin. Belki de ninja kaplumbağasın. Niye olmasın?
Pis uzaylı. Bu dünyayı size yedirmeyiz. Bu dünya bizim. Bu dünya hepimizin, hepimizin. Bu ne beton, bu ne duman böyle.
Bu Dobiş denen yaratık da belki de senin suç ortağın. Ne var?
Dobiş ha? Benim Dobişim ha? Aa, Dobiş, Dobiş korkma. Tamam Dobiş, Dobişim benim. Dobiş, yaptım Dobiş.
Gelin kendi gözlerinizle görün Fikret Bey.
Buyurun efendim, buyurun. Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Gelin de Aa!
Aa, bu ne?
Ah! Abidin!
Hayda!
Abidin! Oğlum bu ne hal?
Anne ben çok hastayım.
Ah canım.
Dobiş de ağır yaralı.
Oo, şu güçlü kişiliğe bakın efendim.
Aa, siz de mi geldiniz? Hoş geldiniz baba.
Hey! Şu oyuncak ayı bile diyebilir ama sen bana asla baba diyemezsin. Anlaşıldı mı?
Ben de sabahtan beri bu pembe ayıyı arıyordum. Abidin buna fazla sarılma, tüyleri ağzına gelir.
Ya.
Naciye Hanım, bırakın efendim, bırakın efendim. Biz göreceğimizi gördük, bırakın gidelim efendim. Çünkü bu şahıs değil benim kızımla, bu oyuncak ayıyla bile evlenemez. Bu benim şahsi kanaatim efendim, buyurun.
Bana bak Sevda görmesin seni bunu koynuna aldığını.
Aa, o ne?
Ay, ne oluyor burada?
Kurtarın beni!
Ay, ay.
Ay, Naciye Hanım gidelim.
Kurtarın!
Burada bir şeyler oluyor. Gidelim.
Abidin, Abidin'i bırakamam.
Aklımı kaçıracağım. Buyurun, buyurun.
Abidin, Abidin.
Buyurun, buyurun, gidelim, gidelim, gidelim. Aman yarabbim.
Gitmeyin! Kalın!
Nejat. Ne oluyor bize ya? Çabuk kalk, toparlan. Bu evham yüzünden kafamızda olmayacak şeyler yarattık. Sapasağlamız biz.
Abi ne kötü şeymiş bu ya. Şu oyuncak ayıyı bile bıçakladı.
Evet. Ben de sana uzaylı dedim ama olsun. Kısa bir süre için Gültekin'in etkisi altına girdik bence.
Sahi nerede o?
Bilmiyorum. Ama şurada yatmış ölmeyi beklerken aklıma çok güzel bir fikir geldi. Gültekin'e yardım etmeliyiz Nejat.
Abi işte sen bunun için Gülşen ablasın. Ölürken bile insanlara yardım etmeyi düşünüyorsun.
Kes sesini pis uzaylı. Git Gültekin'i bul bana. Aa, bu ne zaman geldi buraya ya?
Bilmem. Biz yerlerde sürünürken ya da kavga ederken gelmiş olmalı.
İyi. Böylesi daha iyi. Git bana iki gazete bul çabuk.
Al abi.
Pantolonumu da sana verdim. Hepsi senin abi.
Ya oğlum bu kadar istememiştim ki. Sen bana birkaç tane telefon daha getir, ben razıyım.
Getiririm abi. Al sen şu çantadakileri önce. Ben sana daha ne istersen getir bak. Al.
Sahi mi ya?
Hepsi senin abi. Hepsi senin.
Ay aferin be.
Ne biçim yer burası ya? Bu ne biçim adam? Pazarlık mazarlık yok abi. Hepsi senin.
Sağ ol. Gitti mi? <laughs> Pazarlık etmek psikolojik bir şeydir. Karşındakinin moralini bozdun mu tamam. Değil indirim yapmak, para bile almazlar. Hatta bazıları bunun gibi üzerinde ne varsa pılı pırtı hepsini verir. <laughs> Pazarlık yapmak bir sanattır, sanat. Kravat da fena değilmiş. Hay Allah ya. <laughs>
Abi bunu niye yaptın? Bu adam bu durumda gazete okuyamaz ki.
Saçmalama. Ona ölmüş gibi davranacağız, tamam mı?
Ne?
Canım, farz et adam öldü. Ona göre davran.
Peki ama ben ölmüş birine nasıl davranılır bilmem ki.
Ne oluyor bunlar ne?
Tamam, tamam, sakin olun, sakin olun. Nejat ne oluyor?
Abi ben ölüden korkarım.
Ne ölüsü ne oluyor?
Gültekin Bey, size kötü bir haberimiz var. Ne yazık ki sizi kaybettik.
Ne?
Siz adına helva yapılanların arasına karıştınız.
Ölmedim ben, iyiyim.
Ya hep derler ya, ölüm çözülemeyen bir bilmecedir. Öldükten sonra ne olduğunu kimse bilemez. Bak, demek böyle oluyormuş.
Ben ölmedim, şurada yatıyordum. Dağ gibi bir adamdım.
Ama çok hasta olduğunuzu söylüyordunuz değil mi? Nejat, sen de bir şeyler söyle.
Gültekin Bey, dünyaya bir daha gelseniz ne olmak isterdiniz?
Ben mesleğimden memnunum. Yine aynı şey olmak isterdim. Ama bana doğruyu söyleyin. Ben ölmedim değil mi?
<laughs> Pekala, tamam. Bunu bir şaka olarak kabul edin. Ama bakın bir evham bizi nerelere kadar getirdi.
Evet, tamam tamam, evham falan yok. Bu hastalık hastalığı biliyorum. Bu yüzden etrafımdakileri bezdirmiştim zaten.
Olsun. Yardımcı olabildiğimize sevindik.
Nejat Bey, gerçekten ölüm duygusunu tattım. Sizi o bembeyaz suratınız ve sapsarı saçlarınızla görünce tamam dedim. İşte hep birlikte ölmüşüz.
Ama ben sizden korktuğum için beyazdım.
Yani görüyor musunuz hayat ne kadar güzel. Onu evhamlarla, kuruntularla karartmaya hakkımız var mı? Dolu dolu sonuna dek yaşamalıyız.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Bunu unutmayacağım.
Evhamsız günler.
Ah, abi bak. Nabzım atmaya başlamış.
Saçmalama. Bu işi de kaldır ortadan.
Abi, kayınpederin seni bununla yatarken gördü. Bu geleceğini nasıl etkileyecek?
İnanmıyorum. Yani bu adam ne zaman karşıma çıksa başıma bir şeyler geliyor. Sevda'la evlenmemize katiyen izin vermez. Onu kaçırmak zorundayım. Hep senin yüzünden değil mi? Hep senin yüzünden. Bak böyle suratıma, bak böyle suratıma, bak böyle suratıma.
Abi ne yapıyorsun? Abi yapma abicim.
Sen benim kişiliğimi mahvettin.
Yapma, ayıp oluyor.
Hayatımı.
Dur bir dakika.
Sen beni
Abi yapma, dur be.
Gültekin ne yazık ki pek düzelemedi. Türkiye sınırları içindeki bütün doktorlar tarafından tanınınca çareyi tıp fakültesine girmekte buldu. O şimdi doktor ama sadece kendi kendisini muayene ediyor. Abidin ve Dobiş tekrar barıştılar. Dobiş ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı, bir dizi ameliyattan sonra sağlığına kavuştu. Abidin'le ikisi bir daha hiç ayrılmadılar. Asım ve Sevda. Asım'ın pazarlık sanatındaki şöhreti çok çabuk yayıldı. Japonlar bir heyet göndererek ona Japonya Ekonomi Bakanı olmasını teklif ettiler. Sevda ise hiçbir gelişme gösteremedi. Yapabildiği tek pazarlık hala fiş almazsam kaç para olur demekten ibaret. Nejat aslında yakışıklı çocuk. Ama nedendir bilinmez ileride bu hale geldi.
Gülşen abi yani bizim Abidin, derdime bir çare.
Yazık.
Kim inanır ki yani Gülşen abla? Oh, oh. Derdin mi var? Yazsana sen de. Sırrın mı var? E-postala sen de. Kapkara kutu, çare suyu, Gülşen abla.